Merhabalar arkadaşlar. Evet, merhabalar. Evet, merhaba. Ben Mor Vizörlü Adam. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün editörleyiz. Beşiktaş'tayız. Instagram'dan yayınlamıştık zaten bir fotoğraf. Bugünkü konumuzda rodaj, motosiklette rodaj. Motosiklette rodaj nasıl yapılır? Nelere bakmak, nelere dikkat etmek lazım? Yeni aldık, galeriden sıfır çıkarttık. O motorun rodajını nasıl yapacağız? Önemli. Adam umurunda değil ki adamın arabanın adamın. Neyse. Evet. Ben nasılım? Bugün kırgınım biraz ya. Kırgın derken yani <laughs> biraz hastayım. Üşüttüm herhalde. Vallahi kötü ya. Yaz ayında üşütme kötü. Gerçi havalar böyle bir soğuyormuş gibi oldu. Sonra bir camı açık unuttum, yattım falan filan. Boğazım sabah bir kalktım, boğazım patates. Vallahi o yüzden dikkat etmek lazım. Dikkat edin. Havalar tam hasta olma havaları. O yüzden dikkat edin yani. Şimdi motosiklette rodaj önemlidir. Motordan motora göre değişir. Nasıl değişir onu da söyleyeceğim. Şimdi mesela gittiniz, sıfır bir tane motor aldınız ve evet, güzel, mutlusunuz, sevinçlisiniz. Ama o motoru direkt alıp çart diye basmayın bence. Gerçi yeni motorlarda rodaj yok diyenler var. Var diyenler var. Ama biz işimizi garantiye alalım. Rodaj yapsak ne kaybederiz? Ne kaybederiz? Bir şey kaybetmeyiz yani. Ama rodaj yapmazsak doğacak sıkıntılara ah keşke yapsaydım dememek için ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi rodaj sıfır bir motosiklet aldığınızda o motorun, o pistonların alışma süreci, devirli kullanmak lazım. Fazla zorlamamak lazım çünkü o pistonlar aşınıyor, topak topak böyle ince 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 şeyler döküyor. Alüminyum mu artık desem, neyden yapılıyor pistonlar tam olarak bilmiyorum. Onları yavaş yavaş dökmeye başlıyor o yağın içine. Motora ilk aldığından kullanıyorsunuz. Rodaj nasıl yapılır şimdi?
Şimdi motorlarda rodaj değişir. Kullanım kitapçığında yazar zaten rodaj nasıl yapılır diye. Rodaj yapın diyor zaten. Rodaj yapmadan basarsanız diyor, nereden anlayacaklarsa bilmiyorum. Bilgisayara bağlayıp gerçi görüyorlardır. Neymiş efendim? Atıyorum 5000 ile 7000 devir arası 1000 kilometre boyunca, 1500 kilometre boyunca kullan. Veya da bazen böyle diyor, 6000 devire kadar geçmemek şartıyla fazla motoru zorlamadan her vites aralığında böyle. Mesela atıyorum 1'e taktın 6000 devire çıktın, 2'ye taktın 6000 devire çıktın, 3'e taktın 6000 devire çıktın, bu şekilde gidiyor. Bu aralıklarda yapılıyor bu rodaj işlemi. Bazı motorlarda 8000'e kadar, bazı motorlarda 6000'e kadar değişiyor yani genel olarak. Eyvallah. Yani dikkat etmek lazım buna. Mesela bazılarında da şey diyor, 1000 kilometreye kadar böyle, atı 6000 devire kadar. 1000 kilometreden sonra 1500 kilometre rodaj yazıyor. Ondan sonra 8000 devire kadar. Değişiyor. Tip tip rodaj var. Herkesin rodaj yapma şekli farklı. Ben motorun rodajını nasıl yaptım? Motorun rodajını itinayla yaptım ben. 1000 kilometre yaptım ben rodajı. 1500 yapanlar var. Ben 1000 kilometre yaptım. 500'e kadar, 500 kilometreye kadar şeyle kullandım. 500 kilometreye kadar 6000 devire kadar kullandım. Her vites aralığını tattırdım. 500'de ben yağ değiştirdim. Normalde yağ değiştirilmiyor. 1000'de değiştirin diyor. 1500'de bitiyor rodaj. 1000'de değiştirin diyor. Ama ben garanti almak için ben seviyorum temiz kullanmayı motosikletimi, Allah'a şükür. O yüzden ben 500'de değiştirdim. Güzel sıfır, güzel temiz yağımı koydum ve rodajıma devam ettim. Nasıl yaptım? 6000 devir kullandım. İlk 500 kilometrede geçmedim onu. Her vites aralığında arada ufak tefek böyle hani hop gaz açıp kapatıp böyle mesela arada yaptım onu. Çünkü motorda kör kalıyor bu sefer yani. Anladınız siz, kör yani hani belki performansını düşürebilirsiniz. Carçırt olur, bir şey olur. Ben arada böyle gazı açıyorum. 500'e güzel yağımı değiştirdim. Diğer 500'e de artık buradan nasıl geçeceğiz? Adamlar koymuş sanki kendi yerleri. Artık 8000 devir aralığında kullanmaya başladım mesela. Biraz deviri arttırdım. Arada bu sefer gaz açmaya başladım. Öyle öyle rodajımı yaptım. Böyle daha temiz, daha sağlıklı oluyor bana kalırsa. Mesela bazıları da var, 1000'de yağını değiştirtiyor, 6000 devire kadar kullanıyor. 1000'den sonra 8000 devire çıkartıyor. Ben böyle yaptım ve gayet de memnunum. Motorumda bir sorun yaşatmadı. Yağ yakması, cartı curtu yok Allah'a şükür, nazar değmesin.
O yüzden bu şekilde yaptım ben rodajı ve ben bu şekilde öneriyorum. Ben 500, şimdi tekrardan söylüyorum. 500'de yağını değiştirdim. 500'e kadar 6000 devir aralığında kullandım. Diğer 500'de 8000 devir aralığında kullandım. Güzelce. Arada da gaz açtım, açmayı unutmadım. Her vitese tattırdım o devri. O vitese her şeye de tattırdım yani. Bu sayede motorum gayet ciğerli oldu. Bana kalırsa. Gayet performans da güzel. Gayet de memnunum. Bu şekilde yaptım ben rodajımı. Sizin de bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Kesinlikle bir zarar olmaz. Gerçi diyorlar yenilerinde rodaja gerek yok, cart curt. Ama ben yine de yapın diyorum. Bir şey kaybetmezsiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Tam tersi işinizi garantiye almış olursunuz bence. Bu şekilde yaparsanız motorunuz daha sağlıklı, daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Vallahi bu konu bu şekilde. Rodaj mevzusu devirli kullanmak demektir. Kitapçığınıza göre değişir. Kitapçığınıza bakmayı unutmayın yeni motor aldığınızda. Ben 5000-6000 devir arası kullandım. Her vitese tattırdım o devri. Ve bu sayede sağlıklı bir rodaj yapmış oldum. Benim görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Bunu size anlatmak istedim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İki tekeriniz bassın, saygılarımla.